Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah, salaten ve selamen ala Resulillahi ve bihi nesta'in. Değerli mümin kardeşlerim, bir sual var. Şu dünya imtihanın açılmasıyla birlikte Peygamber efendilerimizin gönderilmesi ve dolayısıyla şeytanların da yaratılmasıyla insanların çoğunluğu maalesef kafir oldular, küfre düştüler ve zarar görüyorlar. Dolayısıyla şerrin yaratılması şerdir ve hatta peygamberlerin gönderilmesi de rahmet olmadı denilebilir mi şeklinde soru var. Bu önemli soruya Said Nursi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu 12. mektupta şöyle güzel cevap veriyor. İki tane misal veriyor. Bunlardan bir tanesi bir bahçıvan elinde 100 tane hurma çekirdeği var. Bu elindeki 100 tane hurma çekirdeğini toprağa vermese, efendim elinde tutsa, o zaman bu 100 tane hurma çekirdeği yani atıl batıl bir şekilde bir kenarda durduğu zaman 100 lira kıymetinde olur. O kıymeti artmaz, değerlenmez. Fakat bu bahçıvan gayret etse, çalışsa, efendim 100 tane hurma çekirdeğini toprağa atsa, efendim onlara su verse, belirli bir zaman sonra 80 tane hurma çekirdeği çürüse, fakat öbür taraftan 20 tane hurma çekirdeği meyveli koca koca ağaçlar oldular ve o ağaçlardan binlerce kilo meyveler elde edildi. Dolayısıyla bu bahçıvan her ne kadar 80 tane çekirdeği kaybetmekten dolayı 80 lira zarara girmiş gibi gözükse de öbür taraftan 20 tane meyveli koca koca hurma ağaçlarını, meyvelerini kazandığı için 20 bin lira para kazandı. Dolayısıyla kar üstünde kâra geçti.
İkinci güzel misal de bir besici elinde 100 tane tavus kuşunun yumurtaları var ve bu tavus kuşu yumurtalarını kuluçkaya yatırdı ve belirli bir zaman sonra 80 tane yumurta bozuldu, cılk oldu. Fakat öbür taraftan 20 tane yumurtadan 20 tane tavus kuşu dünyaya geldi. Ve bu kuşlar büyüdüler, yumurtalar verdiler, onların da yavruları oldu. Dolayısıyla bu besici de efendim her ne kadar başta 80 tane yumurtayı kaybetmekten dolayı her ne kadar 80 lira zarar etmiş gibi gözükse de öbür taraftan 20 tane koca koca tavus kuşları, yumurtalar ve onların yavrularını kazandığı için 20 bin lira, belki 30 bin lira para kazandı. <clears throat> Dolayısıyla bu besici zarar etti denilemez. Efendim kar üstüne kâra geçmiştir. Bu gerçeği Cenab-ı Allahu Teala Celle ve Ala Bakara suresinde şöyle beyan buyuruyor. Estağfirullah. Yudillu bihi kesiran ve yehdi bihi kesira. Allahu Teala çok insanları dalalete düşürdü. Yani yüzdeye verirsek %51 efendim çok demektir. Yani ekseriyet demektir. Fakat ayet-i kerimenin devamında ve yehdi bihi kesira, Allahu Teala çok insanları hidayet güneşlerine kavuşturdu. Said Nursi Hazretleri İşaratül İcaz isimli eserinde bu ayet-i kerimeyi şöyle tefsir ediyor. Allahu Teala Celle ve Ala Müslümanların, müminlerin sayısı az dahi olsa onların kıymeti, kalitesi çok yüksektir demek istiyor. Onlar efendim benim nazarımda çok değerlidirler diye onun için ve yehdi bi kesira, çok insanları hidayete erdirdi şeklinde Cenab-ı Mevla Teala buyurdu şeklinde izah ediyor. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Şeytan ve heva ve hevesiyle mücadele eden, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getiren ve yasaklarından kaçınan yüz binlerle enbiya, milyonlarla evliya ve milyarlarla asfiyanın işlemiş oldukları, diğer müminlerin işlemiş oldukları salih amellerin sevapları sayı bakımından çok fakat kalite bakımından ehemmiyetsiz olan ve zararlı hayvanlar mesabesinde olan kafirlerin ve münafıkların fenalıklarını ve günahlarını hiçe indirdi, sildi, süpürdü. Onları yok mesabesine getirdi. Bu dünya imtihanının açılmasını değerli kardeşlerim kutlu bir ticarete benzetirsek, insaniyet aleminin güneşleri, ayları ve yıldızları mesabesinde olan peygamberler, evliyaullah ve asfiyaullah ve diğer müminler yeryüzünü nurlarla, feyizlerle, bereketlerle, güzel ahlak örnekleriyle donattılar, doldurdular. Yetimlerin başını okşadılar. Kimsesizlerin yanında oldular. Fakirlerin karnını doyurdular, onlara elbise aldılar. Onlara barınak yerleri temin ettiler. Ve hakkı ikame ettiler. Mazlumun yanında oldular, zalimin karşısında oldular. Ve dolayısıyla yani bu kutlu ticaret kar üstüne kardadır, zararda değildir, hayırlı bir iş yapılmıştır. Şu dünyada efendim Yüce Rabbimizin o güzel isimlerinin bir tecellisi olarak iyiliklerin, güzelliklerin, efendim yardımlaşmanın örnekleri sergilenmiştir. Ve bu güzel ahlak hareketlerini hem bütün insanlar, hayvanlar, bitkiler, ruhlar gördüler, müşahede ettiler, mutlu oldular ve mutlu oluyorlar da. Kömür gibi olan sefil ruhlar ile elmas gibi olan âli yüce ruhların ayırt edilmesi için Allahu Teala Celle ve Ala şu dünya imtihanını açtı. Peygamber efendilerimizi gönderdi ve bu arada şeytanları da yarattı.
Eğer bu mücadele olmasaydı, bu müsabaka, bu imtihan olmasaydı, insaniyet madenindeki elmas ve kömür hükmünde olan yetenekler beraber kalacaktı. Alâ-i illiyindeki Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin ruhu şerifiyle esfel-i safilin, yani en düşük derecede olan Ebu Cehil'in ruhu aynı seviyede olmuş olacaktı. Cenab-ı Hak Teala bizleri şu dünya imtihanını kazanmaya ve Resul-i Zişan Efendimiz'e komşu olmaya muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.